Prezidentimiziň jany sag bolsun, ýaşy uzyn bolsun demeňler. Ne padyşamiş, kaýsy padyşa halkyna şunça zulum edipmiş. Şo zatlar öwretdilermi sizlere? Okagan kitaplaryňyz haram bolsun sizlere.
Az mas kelleňizi işlediňler. Sizler вообще уже nimeden hem geçdiňizler bu faşizmiň döwründen hem.
Ýurt içindäki milsilere ýüzleneli.
Boş surada alyp goýarlar, video çekip goýarlar, nerede Wi-Fi bolsa, zat bolsa, bizler bärde duraldan paýlaşaly, görsün hemmesi.
Почти 70-80 sente kartoşka alyp gitsinler.
Şu взятка alyp oturanlara ýüzlenemen. Medisinada взятка almayın, çäre geçirmin, okuw okatmalydy.
Ýalyňlar, Türkmenistanyň içinde ekonomist ýok. Действительно sportsmen ýok. Hemmeňizde piwa içip aýlanyp ýörüpsizler.
Sizler bu diktaturany ýykmasaňyzlar, bizler Türkmenistana baryp bilmiz. Bu balyk tutup ýürügen bu.
Öňki krow bir azmaz bir ikin bir molekulası kalmadı ya kanıňyzda ýigitler.
Rybnadzoryň başlygyna gepläsim geledi. Sen вообще gutarypsan уже bilemsen.
Biz eğer halk olarak ayaklanyp özümüz eğer birikmesek bu işin sonu boş boladı.
Orada kazyollar sattı.
Böyle sizler kazyolan bize başka yolunu tapamız по-любому. Sizler her türlüsü kazyolan bize başka yolunu yine tapamız.
Hemmeňizden habar garaşamyz. Magosa, Girne, Lefkoşa hemmeňizden habar garaşamyz. Spasibo.
Salam aleykümler hemmeňize. Bizler burada toplandığımızın sebebi İstanbul'da bugün çıkış ettiler yiğitler. Şona bize katıldı.
Salam aleyküm Türkmenistan halkım. Hava. Yetip gel oturan Kurban Bayramımızlar kutlu olsun. Bizlere ne bugün nasip bolsa hava şoları yiğitler olup toplanıp otmuş. Şolara hava yine toplanışı otmuş. Şu Kurbanlık bayramı için. Hava nasip bolsa Kurbanlığın birinci vaskresenyasında Kipr'da kurbanlık edip otmuş. O ikinci bu açacak olup oturan zaten bugün Türkiye'deki Türkmen kardeşlerimle köp sağ olsun aydasım geldi. O protest edipler, miting edipler, malatsı. No eşidişimiz boyunca birkaç kişi tutulan, uların amaz danlısını eşittik. Spokoytsa etmenler, hemmesi koverilipti. Hemmesi nadejny unakan çıkarılıptı. Advokat zat gelip çıkarılıptı. Tirvoş edertek zat yok. Hemme zat normal yerli yerinde. Türkmenistan halkına yüzlenesim geldi. Önkü bir videoda gördüm ben toştu proverka geldi dediler değil mi? Vrodi бы. Hemme zat normal devay dostlar sizler. Bazardakilere proverka geldi yok, bizlerde problema yok. Hemme zat yerli yerinde. Ben un berem nime olan bolsa hem. Toku sizler orada normal dostlar. Bize burada olsa o protest zat edotmuz. Bu düşün bolar tek zat emes. Nimeden korkovsuzlar? Aydadılar tuştu Türkmenistan'dan habar geldi yine mitinge çıkıp oturanlar yığını optular. Simyasını o mitingde bolup oturanların simyasını milisler alıp gidip oturan. Şurada krukta durup oturanların hemmesi aktivistlerin biri. Hiç kaysında hem hiç kanakan zat yok. Nimeden korkovsular bizler hiç kaysımız düşünüp olar tek zat
Hemmesi divanda oturup mu ya? Düşünüp olmaz.
Soň Türkmenistandaki, Kipr'deki, Türkiye'deki, bütün dünyadaki Türkmenlere seslenip oturma. Sizler harmadyňyzdan daşary ýurda işlep, öz öýüňize barmayın. Bir Roza bayramlarımızda öwlä baryp babamyzyň üstüni çistiler bir dva pati oka bilmişlermi? Okaly Türkmenistana baraly. Bizler hem hardyk daşary ýurtda oturmakdan. Yurt içindekiler, sizler hem bizlere podderşka ediňler biçigine.
Bizlerin müftülerimiz, molalarımız, hocalarımız, hacılarımız sizlere prozba. Karındaşımın öyüne barıp, dost yarımın öyüne barıp, mereke mövlüdünde prezidentimizin canı sağ olsun, yaşı uzun olsun demeňler. Bizlerin öyümüzde bu adamın, prezidentimizin sağlığını dilemeňler. Prezidentimiz sizlere meçit kurup koyan bolsa şu meçitlerde dileňler. Yalan gep aytmaňlar. Bu Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim deseler, okuyan bolsaňyzlar nime yalan gep deseler? Yok şutu, yok butu, yine padişahmış. Kaysı padişah halkına şunça zulüm edipmiş? Kaysı padişah halkını, a bu faraondan öttü, faraondan, faraon munça zulüm etmepti. Yadınızlara düşse bu okuyan bolsaňyzlar faraon Hazreti Musa gelipti. Faraonu yıkıptı. A sizler nime edip hepsiler? Sizler nime edip hepsiler halka yalan geplep? O Bamyrat Molla'nın oğlunu çıkarıp koyup yalan gepledip. Bamyrat Molla, men sen tanı oturtman. Oğlun hem tanı oturtman. Uç mugudyň içinde sizlere mollaçylyk şunda öğrettilen bazarak sakallar, karı boğalar. Karı boğalar sizlere öylerini verip gittiler sizlere. Şuna kazat öğrettiler mi?
Kur'an'da hem yalakalık zat yok ki.
Bu Kur'an-ı Kerim'de hem bizlerin bilenimiz bir adamın önünde eğilmek yoktu. Şo zatla öğrettiler mi sizlere? Azrak uyalıňlar. Bu meçit yok öğlenin meçidine müfti bolamışım deyip 2000 dolar pul verip nimşe edip sizler sizler? Okugan kitaplaryňyz haram bolsun sizlere.
Sağ ol. Ya поддерживаю.
Okugan kitaplaryňyz haram bolsun. Ýene bir gezek aýdyp oturman. Hazreti Musany okagansylar, Hazreti İsany okagansylar, Hazreti Muhammedi okagansylar. Şolar şuna yalan geple ötdümi? Da sizler halka yalan geplisizler.
Men bir zady aýtjak bolotman. Sizler вот bir aklyňyzda bolsaňyzlar, bu действительно bir Kur'an'ı okayan bolsaňyzlar, bir Kur'an'a bir izzetiňiz bolsa, biriniň mevlütü bolup oturan, adam ölen cinazası. Meýli. Ama sizler prezidente şu saçagy adam enesine ya atasına ya biri üçin yazmış. Prezidente örde nime sağlık okoslar, eşek mi yesler o kadar bir kelleniz işlemiyor. Kanaka kitap okoslar sizler. Okanlar meçit kurup koydu. Meçit okanlar. Saçağında o adam şonça halkı topladı.
Ya sizler bu pulunu veriyorsunlar. Adam özünü bu çok merekelerinin pulunu tölep hemmesini merekelerini veriyorlar. Sizler işe plus orada prezidentiň jany sag bolsun. Причем prezident? Sizler уже saçagy bol bozduňuzlar orada ya. Az-maz kelleňizi işlediňler. Etmeňler munda her kimin öýünde 12 teke atlar tutup. Это провокация, вы что? Sizler вообще уже nimeden hem geçtiňizler bu faşizmiň döwründen hem. Azmat utanyňlar, beçeleriňize karaňlar sizler. Beçeleriňiz sizleriň sizlerden utan otuplar, mullalar, mesler aýda otupma.
Ýurt içindäki milsilere ýüzleneli. Sizler halky ezmeňler. Soň bu Covid 19 diýen bir kesel geldi. Ýurt hemmesi kabul etdi bu zatlary. Hemmesinde kesel çykdy. Hemmesi içindäki halkyna kömek edip oturan. Sizler nime üçin halkyňyzy ezip oturypsyzlar? Milisiýalar sizlere ýüzlenip oturmyz. Bir kömek ediň halka. Doktorlar haýdyna bilmediler. Para enagasy ýok, güýji ýok. Sizlerde pagonlaryňyz bar, güýçleriňiz bar. Çykyňlar hany aýdyňlar şu 19 Covid barlygyny. Kesel hemme ýere geldi. Adamlar öli oturanlar. Bizler işte oturupmyz bu ýerde oturan ýerimizde. Biziň semýamyz bar, karyndaşlarymyz bar Türkmenistan içinde aýda oturanlar.
Побольше surada alyp, побольше, побольше surada alyp koýarynlar, video çekip koýarynlar, nerde Wi-Fi bolsa, zat bolsa, bizler bärde duraldan paýlaşaly, görsün hemmesi. Şo zatlary bileli bizlerem. Sizler orada saklap otursaňyzlar, hiç kim orada hiç zat bilmedi, eşitmedi. Sizlerem şo zatlary aýdyňlar, gepleşiňler, eşidiňler. Bizlerem bileli nanyň ýagdaýyny. O telefonda aýtdy, owa koýdy. Hemme halk bilsin, wes dünýä bilsin şo nime bolup ýöreýänini. Sizlerden garaşamyz bu zatlary hem.
Soňam şu halkymyza ýene açjak olan zatlarymyz, sizler narda durup bizlerde hemme zat ýagşy diýsiler. Owa, bizlerde unumyzam bar, nanymyzam bar, karnymyzam dok diýsiler. A bu magazinleriň öňündäki oçurlaryň suratyny iberediler bizlere. Çörek maşynyň kapdalynda durup surata düşediler. A bu bu zatlar ya eger ýagşy ýaşap oturan bolsaňyz o magazindäki oçurtlar neme? Kartoşkany kança alyp ýewtuslar? Sizler bilesizlermi kartoşkany kança alyp ýewtuslar? 50 dol 50 dollar aýlyk alaslar. Почти 70-80 sente kartoşka alyp ýesizler. Sizler bilesizlermi normalny государствоda 1 kilo kartoşka ya 9 sent ya 8 sent. Sizler 50 dollar aýlyk alaslar, normalny государствоlar 600 dollar aýlyk alady. 8 8 sent hem kartoşka ýedi. Sizler şu zatlary bilesizlermi? Hemme zadymyz ýagşy, hemme zadymyz ýagşy diýsiler. Bizleriň хотя бы hiç zat etmeňler. Хотя бы bizleriň bu ýerdäki hyzmatlarymyzy boşa çykarmaňlar. Хотя бы. Bizler sizlerden ediňler, ediňler dotmuz. Пожалуйста, hiç zat etmeňler. Hiç zat etmeňler. Ýagşy hem demeňler, ýaman hem demeňler. Bizleriň bärdäki hyzmatlarymyzy boşa çykarmaňlar. Prosbamyz şu. Eger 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 etjek bolsaňyzlaram normal zat ediňler, что bizler hem sizlerden гордиться edeli.
Agzybir boluňlar. Bizler sizlerden sizleri berden polностью поддерживаем. Agzybir boluňlar. Nime gerek bolsa habar ediňler. Bize şöyle toplanışamız bir zaydemiz yollumuz. E, tipografiya nimesini, stanogyny alyňlar, satyn alyňlar. Ediňler etjegiňizi. U stanogy hem ýakyp zyňyňlar. Kıyınmı? Kıyınmı şo zat etmek? Bir kserokopiya makinası nime stanok tap bolmy? Şonu e, eğer kserokopiyadan ötürüp ötürüp öre böre zyňsaňyzlar halk tursa, görse, etse bizler sizleri поддержим. Bitta kserokopiyanın pulunu yolluyuz. Kim şo zat etjek bolsa. Bizlere только habar ediňler. Спасибо.
Türkmenistan'daki e, instituttaki dekan diler şolara. Взятка. Rektor. Şu взятка alyp oturanlara ýüzlenemen. Тем более medisina taraftan. Hazır bizlere koronavirus geldi. Ava. Wagtynda neçe müň dollar berip giretdiler o взятка?
100 müň.
100 müň dollar. Özleri hem 5 ýyl instituty kanda okudylar. 6 ýyl instituty kanda okudylar medikler. Bir hemse meniň unakada okady şu institutda. E, Ýat geçlik saat 2 1 olat ýat. Ya erte çerede ýatama. 6 ýyl instituty çere bilen gutardylar. Ene indi göremiz. Kanı kan deli çene olady indi Türkmenistanda. 6 ýyl instituty çere bilen ötürtdürdüň sen. Çereye gel, çereye gel, çere. Institut şonday gutardy medisina. Medisinada взятка almayın, çere geçirmin, okuw okatmalydy.
Köp действительно одаренный бәчелерimiz okap bilmedi. Потому что atası nenesinde o pul çykmady. Ne одаренный бәчелерimiz, bayların бәчелери, haram pul yapıyor adam adamların бәчелери okuw okady. Indi uyalyňlar, uyalyňlar. Aldyňyzlar, yediňizler şu haram pullary. Indi uyalyňlar. Türkmenistanyň içinde ekonomist yok. Türkmenistanyň içinde hökümet iş ýerini tutup biljek adam yok. Türkmenistanyň içinde действительно sportsmen yok. Kaýsy futbol komandaňyzlar çykyp Türkmenistandan çykyp bir normalny государствода normalny nime bilen geldi. Очко bilen geldi. Hemmeňizde piwa içip aýlanyp ýörüpsizler. Hemme baýyň beçeleri futbolistmiş. Şo baýyň beçeleri za границaya gidip kaýsysy normal Türkmenistana гордость bilen geldi. Kaýsysy. Ikide üçde beçe çykdy. Sag bolsunlar, canları sag bolsun, ýaşlary uzun bolsun. Bu beçeler birinji başda da Türkmenistanyň flagı bilen çykmadylar. Biri Russiýanyň flagı bilen çykdy, biri Tursiýanyň flagı bilen çykdy. Sizler öz sportsmenleriňizi, öz одаренный beçeleriňizi ýep gutardyňyzlar. Indi uýalyňlar. Хотя бы uýalyňlar, almaňlar şo zady da. Одаренный beçeler, одаренный beçeler okuwa girsin. Одаренный beçeler student bolsun. Okuwyny dostoýno okasyn. Işini dostoýno etsin. Bu haram pullary azrak ýeňler.
Haýyş, давайте Agzybir bolaly hemmämiz.
Türkmenistanyň halky, sizler ayak üstüne kalmasaňyzlar korkmaňlar. Kalmasaňyzlar ýurdumyzda da ýurt daşyndaky halk Türkmenistana baryp bilmedi hiç kaçan. Sizler bu diktaturany ýykmasaňyzlar bizler Türkmenistana baryp bilmiz.
Ýollary kapa
Sizler kalyňlar ayak üstüne hemmäňizler. Kyrgyzystan nimiş etdi? Korkmaňlar, nimeden korkowsuzlar? Bu balyk tutup ýürügen bu. Keýp edip.
Ýoly açsa özümiz bilemiz. Ama şoňa sizlerem bir çik hereket ediňler, haýyş sizlerden ýigitler etmeňler munda. Prosba nime bir öňki krov bir azmaz bir iki bir molekulası kalmadı mı kanıňyzda? Ýigitler proшу вас. Сделать что-нибудь bir çay içende.
Rybnazora hem gepleseňiz abi.
Ey, boş ver.
Rybnazoryň başlygyna gepläsim geler. Sen вообще kutarypsan уже bilemsen.
<laughs>
Sen nime bu balyk nime bekre prezident balyk tutup oturan sazan mı, zmey galava mı çykar oturan? Sen nime bekre beri ölmediň mi?
Onu tekten yapıştır.
Ili <laughs> Papanov gelen Papanov. <laughs> Ili sen nime? <laughs> Ili sen nime? Bekre nime unakan dressirovka edip olmadı mı? Prezidentiň tutan balyklaryny ya dressirovat edip bilipsen karmaktan çykarady arkadaga şöhrat dep çykyp oturan уже. Bu Ýowa, wodolazniklaryň birisi bolsa bilmem bloknot bilen girem, ikinji balyk unak edende bolsa, çykanda bolsa elinde bloknot bilen ruçka bilen çykdy. Bilmem ministrleriň kaýsy giren bloknot bilen suwuň tekine.
Salam aleyküm Türkmenistan halky. Menem ekeleriň dediklerine koşulamam. To что Türkmenistanda hazır ýagdaýlar совсем ýaman. Ýaman olduğuna göre özümiz eğer harekete yani hareket etmesek bize hiç kim gelip kömek edebilmedi. Hiç kanakan ne partiyası ne usu busu. Bize ha, bize bize ha gelen gide oturttu.
Geldi gitti bozdan dedi.
Tak что özümüz eğer halk olarak ayaklanyp özümüz eğer birikmesek bu işin sonu boş boladı. Ondan sonra tak tak köle bize hazır. Son уже вообще köle emes, sonra живой, живой мертвый bolup yürümüz. Soňumuzdan по-любому как геноцид уже başlady. И все ýiti gider Türkmenistan soýy kalmaydy. Так что ha, так что şoň üçin imsim durmaýaly asasda уже başlandy kıpırdama ve дальше gitsin bu İstanbul'daki çıkan bugünkü yürüyüş edenler bolmadı yürüyüşü. Потому что orada kazyollar sattı.
Ama izah edebilmediler.
Ha.
Yani. İzah edebilmediler.
Sattı o kazyollar hem aydotman böyle. Sizler kazyollar bizler başka yolunu tapamız по-любому. Tak что duhum padet etmeyelim hiç kimiz, hiçbirimiz.
И дальше asta-asta herekete çykyp e, gidelim. Ondan sonra bu studentlere hem ýüzlenmek istedim. Tursiýada okap ýörenler bar, Kiprde okap ýörenler bar, в каком-то количестве. Olardan hiç ses gelmedi. E, bir sor soragym bolady. Nime üçin okap ýörüpsen? Aldyň, например, diplomy, nime etjek sen o diplom bilen? A, может, за границада işlejek, o aýry bir mesele de. Но Türkmenistanda fakt işlebilmeýsen. Türkmenistanda iş ýok. Высшеобразованный da iş ýok, обычный vatandaşa hem iş ýok. Так что muny bir oturyp düşünmegiňizi istemen. Ene atalar muny aslynda düşünmesi gerekir. Потому что manipulýasiýa eden eneler we atalar oğluna we kyzyna fark etmiyor. Yani onuň üçin sizler muny имейте в виду. E, ters yani öňüne çykmaňlar. Men hem enem atam dedi ya gerekmez etme. No, однако men sonuçta уже 30 yaşım var. E, kızım var. Özümün zadymy özüm alyp bilemem kararımı. E также olar hem şu kararı beriňler. Hani o молодежь özü kararını alsın. Yok ene atasynyň gepinde haly ýürüdi. E, bir gün ertesler yani hemmemiz hem uzun ömürlü yaşamız. Ýogalyp giderdi. Ondan sonra bir şey dedi bu. Так что bunu ýagşyrak yani pikirlenip görüňler. Evet, var mı açacak gene дополнить etjek ekeler? Hopunda e, vatandaşlar e, videonu görenizler üçin spasibo hemmäňizlere.
Burada Türkmenistan'dan Türkmenistanly bolup Kiprde işläp ýörýän, okap ýörýän beçeler, ýaşlar, karrylar, ketteler, kiçgineler, ikeler, ekeler hemmäňizlere seslenjekman. Bu Kiprde nesip bolsa Kurban Bayramyň воскресеньesi günü bir sadaka taýýarlanyp oturan her kim göwnünden çykaryp niýet edenini bizlere ýetişdirsin. Şunda gaýdyn, kança zat toplansa şonça zat saçaga koýulady. Göreli, göreli biziň agzy birliğimiz nasip bolsa. Hemmäňizlere garaşamyz.
Спасибо большое.
Hemmäňizden habar garaşamyz. Magosa, Girne, Lefkoşa hemmäňizden habar garaşamyz. Spasibo.